Merhabalar arkadaşlar. Benim arkadaşım Kristina. Tatile geldik. Kristina kendi eşinden şüpheleniyor ve biz de onu test yapmayı düşünüyoruz.
Evet.
Kristina eşine söylemedi nereye gittiğini, annelere gittiğini söyledi. Aslında biz tatile geldik. Şöyle yattayız, teknedeyiz. Hadi bakalım ne kadar güvenebilirsin eşine. Sence?
Şu an çok kafam karışık. Yani öğrenmek istiyorum bu durumu.
Bir şeyler hissediyor çünkü. Bir şeyler hissediyor.
Evet.
Bunu şimdi de deneyeceğiz birazdan. Ona telefon açacağız ve her şeyi öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, Emre'yi arıyoruz. Hazır mısınız? Bir saniye.
Tamam.
Kanka sinirlenmek yok.
Of, tamam.
Alo.
Alo Emre,
Efendim Leyla.
nasılsın canım?
İyiyim, teşekkür ederim ya. Yeni kalktım. Sen nasılsın?
Aa, teşekkürler. Ben de iyiyim. İyisin değil mi? Hani bir şeyler yapmıyorsun, müsaitsin.
Müsaitim ya, evdeyim. Kristina da annesine gitti. Öyle uzanıyordum. Ya şimdi kalktım, bir şeyler hazırlayacağım kendime. Sen ne yapıyorsun?
Şey diyeceğim, ben de şeydeyim, tur kazandım teknede.
Aa, biliyorum, gördüm gördüm storylerini.
Valla <laughs> güzel değil mi? 2 gün buradayım ben.
Vallahi bikiniler falan, yaşıyorsun bu hayatı ya.
Ay teşekkür ederim. Gel beraber yaşayalım diyecektim.
Rica ederim.
Hı?
Efendim?
Gel beraber yaşayalım. Ya şey diyecektim, yalnızım burada.
Ben mi?
Kimseyi de bulamadım. Aa, dedim hani Kristina da, evet Kristina da hani gitti ya, annelere gitti.
Aa, sen yalnız mı gittin oraya?
Ben de sen geldin aklıma.
Evet. Niye kimseyi almadın yanına?
Ya kimse yoktu yani böyle müsait. Ben de şimdi oturdum, hani sen geldin aklıma. Hani müsaitsen, sıkılıyorsan.
Ya ben gelirim de Kristina ne der bilemiyorum yani. Sen söyleyecek misin?
Hayır, ben söylemem ki. Sen hani senin için de sorun değilse söylemem yani.
Ya benim için aslında sorun değil ama hani aramızda kalırsa güzel olur. Çünkü yanlış anlar sonra şey olmasın yani.
Aynen aramızda kalacak.
Tamam.
O zaman
Beraber mi kalacağız orada gelsem?
yani teknedeyiz 2 gün.
İkimiz. Kimse yok mu başka?
Evet. Niye?
Öyle merak ettim ya. Bir <laughs> garip oldu da biraz. Güzel oldu yani.
Ya ben zaten sen bir itirafta bulunmak istiyordum.
Nasıl bir itiraf?
Yani ben senden hoşlanıyordum. Hoşlanıyorum yani. Kristina da hani arkadaşım, aramızda Kristina var. Senelerdir yani sana da bunu söyleyemiyordum. Şu anda da böyle hani fırsatçılık gibi oldu biraz ama.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben de bir itiraf etmek istiyorum. Yani ben de sana karşı boş değilim ya. Ben de bilmiyorum. Çekici geliyorsun bana da. Şimdi sen böyle söyleyince ben cesaretlendim. Normalde ben de Kristina'dan dolayı söyleyemezdim yani. Bunu duymak güzel yani.
Tamam, geliyorsun değil mi? Çok sevindim ya gerçekten.
Tamam, sen bana konum at. Ben şimdi hazırlansam yarım saate evi falan toplayıp çıkayım. Sen bana konum at o zaman.
Tamam. Tamam. Ne kadar sürer gelmen?
Bir saat, 1,5 saate oradayım.
Aa, süper. Şey, havlu falan alma.
Tamam.
Şort al sadece. Havlu burada var.
Şort ve havlu alayım. Başka bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok, havlu alma. Şort al sadece. Havlu var burada zaten. Şampuan, her şey var yani.
Tamam, süper. Tamam, geliyorum o zaman ben.
Tamam. Bekliyorum. Çok sevindim. Hadi öptüm.
Tamam, hadi öptüm, görüşürüz.
Görüşürüz. Ben sana diyordum ama bu adam yanlış bir adam yani. Ben sana söylüyordum ama sen inanmıyordun bana.
Şoktayım.
Ay, ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Arıyor, dur bir dakika. Alo.
Alo aşkım, ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, ne yapayım, yeni kalktım ya. Anneler ne yapıyor, iyi mi herkes?
İyiler, seni soruyorlar.
Ben de iyiyim, ne yapayım, böyle evde takılıyorum ya. Çok özledim seni. Ne zaman geliyorsun inşallah?
Bakalım işte buradaki durumlara göre herhalde bir hafta falan kalabiliriz gibi görünüyor.
Tamam, güzel güzel. Aşkım ne diyeceğim sana?
Güzel mi?
Benim Mert aradı. Onun da eşi annesinin yanına gitmiş 2 günlük. Onların ev boş. Diyor ki canım sıkılıyor evde diyor. Gel diyor, en azından dışarıdan yemek falan söyleriz diyor. Ben de biliyorsun sen yokken yemek yapamıyorum evde. Ben bir iki gün oraya geçeceğim, haberin olsun yani. Gidip orada takılayım ya. Hem yemek yemek masrafı olmasın.
Tamam hayatım, tabii git yani, sıkılma ayrıca zaten.
Aynen, kendini de çok özlettin ha. <laughs> Vallahi gördüğüm yerde ısıracağım, haberin olsun.
Tabii tabii, ben de öyle çok özledim. Evet.
Hı. Ne oldu, moralin bozuk, sesin kötü geliyor, sıkıntı yok değil mi?
Yok yok şey ya. Yok yok ya, biraz uğraşıyoruz yani işte çoluk çocuk, biraz yoruldum açıkçası.
Anladım canım. Ne diyeceğim bu arada, o gideceğim yerde erkek ortamı, erkek arkadaşlarımız olacak. Çok fazla arama, hatta hiç arama beni, mesajlaşırız sadece, olur mu? Yani şimdi ayıp olmasın çocukların yanında.
Ha, tamam peki.
Aynen.
Tamam.
Tamam canım, haberleşiriz o zaman, öpüyorum seni.
Öpüyorum.
Hadi bay bay.
Bay bay.
Ne yapacağım?
Boşayacağım şerefsizi. Şoktayım ya. Yani bu ne ya?
Ben şokta değilim valla. Ben sana söylüyordum bu adam yanlış. Bu adamda bir şeyler var diyordum. Çünkü yolda yürürken falan hep başka kadınlara bakmaları, ondan sonra böyle kadınlarla hani mağazalarda böyle flört şeklinde olmaları yani bana bile yani ben senin kardeş gibiyiz yani bana bile yapıyorsa ve yapıyor yani anladın mı yani? Her fırsatta demek ki seni aldatıyor.
Of, kafama ağrı girdi. Ay.
Ne yapalım, utandıralım mı onu?
Tabii ki. Kesinlikle yani yapalım yapacağımızı. Her şeyi yapalım ya. Her şeyi yapalım. Yani yok edelim ya bu şerefsizi.
Şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Şimdi onu görüntülü arayalım.
Ne olur.
Değil mi?
Haklısın, doğru.
Görüntülü arayalım.
Göt olsun.
Şimdi sen ne yap biliyor musun? Sen görüntülü ara. Bak ancak öyle yapabilirsin.
Doğru diyorsun. Hadi arayalım.
Ara bakayım. <clears throat> İlk önce sen kendini göster.
Alo.
Ne haber hayatım?
<clears throat> Gördün mü bizi? Emreciğim. Biz işte seni denedik.
Aa Leyla. Ne alaka siz?
Ya. Neyse siz konuşun.
Orası ne alaka?
Ben karışmıyorum. <laughs> Ben artık
Aşkım senin orada ne işin var?
ben görevimi yaptım.
Ne işin mi var? Bence sen ne yapıyorsun? Bir onu bir izah et öncelikle.
Ben ne yapıyorum? İzah edeyim. Ben şaka yapıyorum. İşte şaka öyle yapılmaz, böyle yapılır.
Hadi canım, hadi biz de yedik yani.
<laughs> Nasıldı? Ben senin orada olduğunu biliyordum. O yüzden şey yaptım öyle yani.
Tabii biliyorsun. Ya yemezler bu saçmalıklarını, tamam mı? Ben
Aşkım vallahi vallahi senin orada olduğunu bildiğim için yaptım ya. Manyak mısın?
ya sen bilmiyordun hiçbir şey ya.
Ben niye öyle bir şey yapayım?
Senin ses tonundan bile her şey belliydi bir kere. Ya neyse ben avukata veriyorum, boşanıyoruz.
Aşkım
Bitti bu kadar.
saçmalama, beni dinler misin? Ne boşanması?
Neyi dinleyecekmişim?
Bak ya saçma sapan konuşma. Açıklayacağım bak diyorum.
Ne açıklayacaksın?
Öyle bir şey yok. Anladığın gibi değil.
Ha öyle mi?
Yanlış anladın şu an bak.
Aa, neyi yanlış anlamışım?
Yanlış anladın. Leyla'nın dolduruşuna geliyorsun şu an.
Tabii tabii tabii. Ben özellikle
Ben bir şey demedim ki, ben doldurmadım. Biz sadece seni aradık.
Beni arayarak doldurmuş oluyorsun. Beni aradın sen az önce.
aa evet senin tabii senin hareketlerin de tam doğruydu zaten.
Aa, ben suçlu oldum değil mi? Ben zaten senden şüpheleniyorduk.
Aşkım ben tahmin etmiştim orada olduğunu bak. Vallahi billahi şaka et. Bak geleyim neredeysen geleyim yüz yüze konuşalım bir, tamam mı?
Hiçbir şey konuşmuyoruz.
Neredesin, konum at bana.
Ben artık avukata veriyorum bu olayı.
Orada mısın? Aynı yerde misin? Tamam geliyorum, yüz yüze konuşalım.
Yok hayır, hiçbir şey konuşmuyoruz.
Hadi.
Kapatıyorum.
Ya
İşte sen bilirsin yani. Ben sana söylüyordum. Arkadaşlar, bu şekilde denedik. Kristina şu anda iyi değil. O yüzden videoyu bitireceğim. Yani şüphelenen böyle yapabilir. Ondan sonra evlenin. Benim tavsiyem böyle. Hadi herkese iyi günler.